Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuzun konusu, nasıl duyarız? Duyma, ses dalgalarının kulak tarafından algılanması ve beyinde işlenmesi sürecidir. Duyma, insanların iletişim kurmasını, çevresini tanımasını ve müzik gibi sanatsal etkinliklerden zevk almasını sağlayan önemli bir duyudur. Duyma, aşağıdaki aşamalardan oluşur. Dış kulak, ses dalgalarını toplayarak kulak kanalına yönlendirir. Kulak kanalı, ses dalgalarının titreşimini artırır ve kulak zarına ulaştırır. Kulak zarı, ses dalgalarının etkisiyle titreşir ve bu titreşimi orta kulağa aktarır. Orta kulak, üç küçük kemikten, yani çekiç, örs ve üzengiden oluşur. Bu kemikler, titreşimi kuvvetlendirerek iç kulağa iletilmesini sağlar. İç kulak, salyangoz şeklinde bir yapı olan kokleadan oluşur. Koklea, sıvı dolu bir tüptür ve içinde binlerce küçük tüycük, yani saç hücresi bulunur. Ses dalgaları, kokleadaki sıvıyı hareket ettirir ve saç hücrelerini uyarır. Saç hücreleri, ses dalgalarının frekansına ve şiddetine göre elektrik sinyalleri üretir ve bu sinyalleri işitme siniri aracılığıyla beyne gönderir. Beyin, işitme sinirinden gelen elektrik sinyallerini yorumlar ve sesleri anlamlandırır. Duyma, çeşitli faktörlere bağlı olarak bozulabilir veya kaybolabilir. Bu faktörler arasında yaşlanma, gürültü, enfeksiyon, travma, ilaçlar, genetik hastalıklar ve tümörler sayılabilir. Duyma kaybının derecesi ve tipi, etkilenen kulak bölgesine göre değişir. Duyma kaybının tedavisi ise duyma kaybının nedenine, şiddetine ve süresine göre farklılık gösterir. Bazı durumlarda ilaçlar, cerrahi müdahaleler veya koklea implantları gibi cihazlar duymayı iyileştirebilir veya geri kazandırabilir. Duyma, hayatımızdaki en güzel nimetlerden biridir. Şimdi bir düşünelim, bu muazzam duyma olayının meydana gelmesi süresindeki görevli elemanların kendi kendine oluştuğunu ve bu görevleri kendi kendilerine akıl ettiklerini söyleyebilir miyiz? Nasıl bir evin veya bir tablonun kendi kendine oluştuğunu söylemek, ressam ve mimara haksızlık olursa. Kulaktaki o muhteşem düzeni yapan, ona muhteşem birçok özelliği daha önce örneği olmayan bir şekilde kodlayan Allah'a haksızlık olmaz mı? Evet sevgili izleyiciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla bilim içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.